Bu oyun iki kişiyle de oynanıyor.
Good kick from the keeper.
Evet, Kinect Sports'ta ilk spor oyunumuz futboldu.
If you save that goal, there's no point in beating about the bush.
Futbol gerçekten yani denemeye değer. Özetle.
Some real highlights in that game.
Burada da bölüm sonunda e, yaptığımız hareketlerden çekilmiş video ve fotoğrafları arka arkaya gösteriyor gerçekten. <laughs> O da komik anlar yaşatıyor insana. Evet, sporu değiştirelim. Bowling.
Looks like we're all going bowling.
Bowling'de e,
Screaming. Let's get stuck in.
falsolu atma e, gibi şeyler de var. Normal e, düz atma vesaire. Gerçekten bu da fena değil. Yani özetle e, atmak istediğimiz şeyi yapabiliyoruz yani aşağı yukarı.
Don't allow my colleague at Leon Lanes. Don't be a stranger.
Tabii hep aynı şekilde atmayı öğrenirseniz hep sayıyı yapacağınızı düşünebilirsiniz ama gerçekten biraz hassasiyet var.
Amazing quality of what looks like great matches.
Elimizi kaldırarak oyuna başlıyoruz. Sol elle mi sağ elle mi oynayacağımızı belirliyoruz. Sağ elle oynayacağım ben. Atmak istediğimiz yeri belirleyeyim. Gördüğünüz gibi hafif bir falsolu atış oldu. Sağ el. Topu almak için sağ veya sol tarafı belirliyoruz. Okay.
It's the ball. To the end of the game.
So how does all this affect the sport? Claims the sport.
Dediğim gibi istediğimiz an sol elimizi kullanarak durdurma işlemini yapabiliyoruz. Ee, bundan şu an çıkalım. Bowling aşağı yukarı ne olması gerektiğini ifade ediyor. Evet, sıradaki oyunumuz atletizm. Burada birden çok e, dal var.
On the starting blocks.
E, cirit atma, disk atma, engelli koşu, e, yüz metre koşu ve uzun atlama.
No more stalling. Time to play.
Her biri gerçekten e, değişik e, bir deneyim yaşatıyor insana. Tabi biraz yoruluyorsunuz bunu oynarken. Çünkü gerçekten koşuyor olmanız gerekiyor. Tabii ki yerinizde koşmanız gerekiyor.
Flame Stadium is the place to be for track and field action. The flags are lined up in front of us. Excitement and anticipation abound here trackside for the hundred meter run.
When the race begins, run in place.
Burada her bölümde size ne yapmanız gerektiğine dair tutorial'lar var.
You're in the wrong lane.
Bunları izleyerek hangi bölümü nasıl oynayacağınızı anlayabilirsiniz.
Hey, what are you doing?
These athletes came here today with dreams, but which of these dreams will be realized?
Gördüğünüz gibi yandaki oyuncuya dokunduğumda hey ne yapıyorsun şeklinde bizi <laughs> uyardı. İlginç bir deneyim.
What are you doing?
Bakın.
On your marks.
Böyle ilginç trikler de mevcut.
A textbook start. Keep this placement and a medal is in the bag.
Bu yüz metre koşu sanırım gayet geleceğiz.
It could all change.
Evet.
Finally have beaten the long-standing record. A quick look at the results for that event, much as we thought.
Gerçekten Kinect Sports e, sizi özellikle yanınızda birileri varsa, aile, dost, arkadaş, gerçekten bayağı bir vaktinizi alabilir.
That's how it's looking at this juncture, but it could all change. You join us at the start of the javelin.
Çok eğlenceli. Oldukça uzun saatlerinizi burada harcayabilirsiniz.
They will be looking for a good initial throw here.
Evet. Şimdi cirit atma.
Gets into a winning stride. Incredible throw, just incredible.
Kötü bir atış.
Now the results from that event have been processed, we can see where we're at. This will need to be a faultless throw. The run-up looks great. The world record has been smashed. That throw takes them into the lead. Taking place for the final throw. Pressure is definitely on. Just look at that speed. Looks like it's going way past the sixty meter mark. Record breaker.
Kinect Sports'ta her bölümde özellikle böyle keyifli anlarda çok kısa, e, çok bilindik şarkıların e, temalarını veriyorlar.
And the results are in for that last event. Could we have anticipated these scores?
Gerçekten eğlenceli oluyor.
I very much doubt it.
Bildiğiniz şarkıları duymak. Yani hiç bilmediğiniz e, müzikler yer almıyor aslında.
More excitement now at the long jump.